Hocam kerem sahibi yaratılış değerli olduğu için yani hani kerem sahibidir. Yani yarat, yaratma aslında varlığı ihsan etmesi açısından dedi.
Evet.
Allah'ın keremidir dedi. Yani her varlığa çıkan Allah'ın keremiyle varlığa çıkmıştır.
Tabi. İhsanıyla, evet. Keremiyle açığa çıkmıştır. Allah kerem etmiştir, evet.
Şimdi böyle bir şey soru. Cehennem ehli de Allah'ın keremiyle mi varlığa çıkıp azap görecek?
Rahman ismi tüm mevcudatın açığa çıkışının anahtarı. Allah sevgiden yarattı bütün alemi.
Şifresi.
Şifresi. Rahman isminden yarattı. İşte bunun için rahmetim gazabımı geçmiştir de buyuruyor. Dolayısıyla varlık diye nitelenen aleme çıkan her şey onun ihsanıyla, keremiyle ve rahmetinden payı olarak çıkmıştır. Her şey. Her şey. Çünkü hani şöyle bir soru gelebilir. Peki şeytan da mı?
Şeytan derim yani diyeceğim birazdan da.
Ab- Abdullah et-Tüsteri, Tüsteri, Abdullah et-Tüsteri değil miydi şeytanla karşılaşan?
Evet. Evet.
Dedi ki Allah'ın e, rahmetinden umudu olduğunu söylüyor şeytan. O da diyor ki sen şeytansın. Allah'ın lanetine uğradın. Senin rahmetle ne işin var? O zaman sen bunu şunu duymadın mı diyor Abdullah et-Tüsteri'ye şeytan. Rahmetim gazabımı geçmiştir.
Yok. Her şeyi.
Her şeyi rahmet kuşatmış.
Rahmet her şeyi kuşatmıştır.
He, pardon. Rahmet her şeyi kuşatmıştır. Bunu duymadın mı diyor. Evet diyor.
Ben de
Ben bir şey değil miyim? Ben de bir şeyim. E, rahmetim her şeyi kuşatmıştır ibaresinde o şeyin hükmüne ben de giriyorum o zaman diyor. O zaman Abdullah et-Tüsteri sustum, cevap veremedim diyor. Burada fütuhatta geçiyor gene bu konu. Abdullah et-Tüsteri'ydi değil mi o da?
Evet.
Tabii oydu. Burada tabii o konu e, detaylı bir konu. Artık orasını Allah bilir.
Şimdi
Ama demek ki buradan senin soruna gelecek olursak varlığa çıkan her şey rahmetinden bir pay almış ki.
ihsan burada bu kerem cihetinden şey yapıyor. İhsan edilmiş, varlığa çıkmış. Şimdi Muhyiddin Arabi Hazretleri de hani senin keremin ya Rabbi diyor ya, seni azdıran şey nedir?
Evet. Evet, evet.
E, bunu bunu söyleyen, yani bunu nasıl söyleyeyim yani e, cehenneme girecek. Gerçi bu bilgiye sahip olmadan girer. Keremin dese kurtulur belki ama.
E, cehennemde de yine keremiyle e, karşılaşacak okul. Niye rahmet ona yine ulaşıyor?
Peki
Onun yanması bile, yani oradaki gazap bile, bakın ne diyor İbn Arabi Hazretleri? Allah'ın gazabı sırf gazap değildir. İçinde rahmet barındırır. Öyle ya. Gazap sırf gazap. Yani içinde rahmeti olmayan bir gazap yoktur Allah'ta.
Gazap verdiyse bile kuluna yine rahmet var içinde. Kendisine bir rahmete ulaşması için verdi o gazabı yani.
Temizlenmesi lazım.
Temizlenmesi için. E, cehennem ehli de bu şekilde.
Peki hocam yani
Bu gazabı görecek ama sonuçta rahmete ulaşmak için görecek o gazabı. Bir rahmet var sonunda. Rahmet gelecek ona.
ama
Kurtuluş olacak.
Tabii.
buradaki şey varlığa çıkmasıyla ikram edilmiş. Bir ihsanlık ona var, varlık verilmiş.
Varlığa çıkışta bir ikram var zaten. Tamam.
Şimdi o kişi dese ki hani ben benim ikramım bu muydu?
O cahilliğinden der. İstediği kadar desin. İkramı gidince görecek zaten. Evet, ikram etmiş ki Allah seni varlığa çıkarmış. Her kim olursa olsun.
Varlığa çıkarıp yani beni yakması mı için varlığa çıkardı?
Öyle olması gerekiyormuş. Varlığa çıkmak bir ikramdır zaten. Ebedi yoklukta kalabilirdi. Allah onu varlığa çıkartmayabilirdi. Böyle takdir etmiş. Varlığa çıkmayı, çıkmasını murad etmiş. O zaman bu başlı başına bir ikram değil mi? Varlığa çıkmakla Allah ile muhatap olmak söz konusu. Ha, Allah'ı şöyle bilmiş, böyle bilmiş. Az bilmiş, çok bilmiş. O derecesi değişir. Ama Allah'la muhatap olmak söz konusu varlığa çıkmakla. Allah'ı bir bilmek, bir derecede bilmek yani. Ama hangi derecede bilirse bilsin, değil mi? Yani hiç bilmeyen bile bir derecede Allah'ı biliyor gene. Hiç dünya hayatında bilmezse ölürken perdelerin kalkmasıyla gene biliyor. Öyle ya. Ahirette gene bilecek. O yanışla birlikte. E Allah'ı bilmek de bu manada bir nimet değil mi?
Aynen.
Bir ikram değil mi? Varlığa çıkmakla o zaman bir ikram vermiş oluyor Allahu Teala ona. O varlık denilen şeye. Bir ikramı var. Keremi var.
Onu, onu bilmemek en büyük kayıp.
Tabii. Ama şöyle baktığımız zaman varlık cihetiyle her varlıkta en nihayetinde gene onun, onun hakkında derecesi farklılaşır ama bir bilgiye sahip olacak.
Evet.
Yani hiç bilmemek mümkün değil yani. Kimse için söz konusu değil.
Sistem öyle.
Ee, varlığa çıkarılmış o zaman her varlık aslında bir seyri sülük yapıyor. Kiminin seyri sülüğü dünya hayatında ömrünün bitmesiyle bitmiş oluyor.
Evet.
Bir kısmı da artık cehenneme kadar, e, azaba kadar, azabın sonuna kadar, Allah'ın rahmetinin ulaştığı o ana kadar aslında seyri sülükünü orada mı tamamlamış oluyor?
Orada tamamlıyor.
Öyle devam etmiş mi?
Aslında cennet ehlinin de bir cihette seyr-i sülükü devam ediyor.
Evet.
Allah'ı bilmede yine bir artış var çünkü. İlimde bir artış var. O da bir seyr-i sülük diyebiliriz. Tamam, nimet, nimete kavuşmuş cennette. Ama hep Allah'ı bilmede yine bir artış devam ediyor cennet.
Hal, hal olarak değil mi hocam?
Ebediyen. Tabii ebediyen ilimde bir artış var çünkü. Allah'ı bilmek cihetinde.
Ama mertebe sadece dünyada artıyor ve dünya hayatından sonra artmıyor.
Mertebe sabit. Tabii. Ahirette mertebe sabit. Ama ilim artışı var ahirette.
İlim artışı var.
Mertebe sabit. Dünya hayatından gidişle birlikte mertebe sabit. Ama ilmi artış söz konusu. Devam ediyor ebediyen. Ahirette e, cehennem ehli içinde bir seyr-i sülük denilebilir mi? Denilebilir tabii.
Yani o gazapla, azapla beraber, çünkü hani bir dinlenme, uyku süreçleri oluyor ya,
Tabii. O da bir seyr-i sülükte. Ne zamana kadar? Rahmetin kuşa, kuşatıcı kendisini, her şeyi kuşatıcı olduğu zamana kadar bir seyr-i sülük Devam etmiş oluyor.
tam tecelli, tam şöyle. Hakikatleri almış oluyorlar ama mertebe alamıyorlar.
Mertebe alamıyor. Tabii mertebe alamıyor. Ama bir bilgide, bir bu manada bilgide tabii cennet ehlindeki bilgi gibi değil. Onun da kendine has Allah'ı bilmede bir miktar bilgi sahibi.
Mertebe olursa adalet olmaz.
Tabii öyle olsa tabii o zaman olmaz. Ha, cehennemle cennet ehli bir değil tabii ki.
Ada adalet olmaz. Beleşten git.
<laughs> Evet.